Selamlar değerli dostlar. TikTok uygulamasında karanlık modu nasıl açabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamadayken profilden sağ üstteki üç çizgiye tıklayıp ayarlar ve gizliliği seçeceğiz. Ayarlar ve gizlilikteyken içerik ve ekran kısmından ise burada göster kısmı yer alıyor. Burada açık ve koyu olarak iki tane görünüm bulunuyor. Koyu seçtiğinizde bu şekilde koyu moda geçebiliyorsunuz. Dilerseniz cihaz ayarlarını kullanın da seçerseniz burada ekran parlaklık ayarlarıyla işte görünüm cihazınızı eşleştirin diyor. Burada dilerseniz sizler bu şekilde de yapabilirsiniz. Açık moda da tekrar bu şekilde dönebiliyorsunuz. Koyu modu dediğim gibi bu şekilde açabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Umarım videomuz yararlı olmuştur, işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.